Alayım. Buyurun hocam.
Saygıdeğer hocalarım, değerli katılımcılar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Orta Asya'da Dil ve Edebiyat başlıklı sempozyumun kapanışını yapmak üzere toplanmış bulunmaktayız. Dün de ifade ettiğimiz gibi Orta Asya'nın, daha doğru bir ifadeyle Türkistan'ın geniş ve köklü tarihini, dil ve edebiyat birikimine yönelik bu sempozyum, 6 oturumda sunulan 36 kıymetli bildiriyle dolu dolu geçti. Türk dilinin tarihi kökenlerinden modern dönemine uzanan bu zenginlikleri derinlemesine tartışmak bizlere bu alanda yeni ufuklar kazandırdı diye düşünüyorum. Türkistan'ın kültürel zenginliği ve dilin gücü bir diğer açılan başlık. Orta Asya yani Türkistan dillerin, kültürlerin ve edebiyatın bir arada gelişip zenginleştiği, coğrafi sınırları aşarak tüm dünyayı etkileyen bir bölgedir. Özellikle Türk dili burada yalnızca bir iletişim aracı değil, kimlik, kültür ve edebi birikim kaynağı olarak da kendini göstermiştir. Oturumlarımızda bu kültürel mirasın izini sürerken Türk dillerinin tarih boyunca gösterdiği gelişimi ve dilin toplumsal hafızadaki yerini bir kez daha fark ettik. Kazak, Kırgız, Türkmen, Özbek ve diğer lehçeler arasındaki etkileşim, ortak değerlerin ve kültürel birikimin nasıl şekillendiğine dair pek çok örnekler sundu bize ve dolayısıyla ışık tuttu. Oturumlarımızda her biri farklı akademik disiplinlerden gelen değerli hocalarımız, Orta Asya'da dilin ve edebiyatın tarihsel gelişiminde önemli noktalarına değindiler. Türkiye'den Sayın Profesör Doktor Vahit Türk hocamız, Anadolu ve Orta Asya arasındaki dilsel bağlantıları, Azerbaycan'dan Profesör Doktor Elçin İbrahimov ise Türkçe üzerindeki kültürel etkileri detaylandırarak bizlere yeni bakış açıları sundular. Dil ve edebiyat toplumların kültür, düşünce ve inanç sisteminin yansıtırken bize tarihten geleceğe uzanan köprüler kurar. Bu tür sempozyumlar akademik bilginin sınırlarını genişletirken yeni araştırmalar için de ilham verdi diye düşünüyorum bu sempozyumumuzun. Yine sempozyumumuzda bildiri sunumları kadar oturum sonunda gerçekleşen tartışmalar da oldukça verimli geçti. Orta Asya'daki dil ve edebiyat bu kültür mirası üzerine yürütülen bu tartışmalar hepimizin bilgi dağarcığına yeni katkılar sağladı. Gelecek akademik çalışmalarda dil ve edebiyat birikimimize katkıda bulunacak, alanımızı daha ileriye taşıyacak birçok yeni soruya ve araştırma konusuna ilham verdi. Bu sempozyumun ardından hep birlikte başlatabileceğimiz ortak projeler ve işbirlikleri için güçlü bir temel oluşturduğumuzu düşünüyorum.
Bu kısmı kapanış oturumu olarak nitelendirsek de aslında sempozyumumuzun kısa bir özeti niteliğinde son bir tartışma bölümü olarak değerlendirmek daha mümkün. Dolayısıyla şimdi katılımcı hocalarımızdan Kenan Semiz hocamızı görüyorum, Bilgehan Atsız Gökdağ hocamızı görüyorum, Tanju Seyhan hocamız, Elif Mazman hanımefendi gibi arkadaşları, hocalarımızı görmekteyiz. Kenan Semiz hocam bize bir kısa değerlendirme yaparsa memnun oluruz. Buyurun hocam.
Sayın hocam çok teşekkürler. Sesim geliyor değil mi?
Geliyor hocam, buyurun.
Kıymetli başkanım, değerli katılımcılar, öncelikle vermiş olduğunuz bu kıymetli söz için çok çok teşekkür ederim. Ben başta Yaşar Şimşek hocam olmak üzere Ahmet Yesevi Üniversitesi Filoloji Fakültesi Dekanımız Abdülkadir Öztürk hocama da bu güzide çalışma için çok çok teşekkür ediyorum. Türkçenin tarihsel sürecinden günümüze kadar geçen zamanı, farklı akademisyen hocalarımızın birbirinden güzel bakış açılarıyla yeniden bir değerlendirme imkanı bulmuş olduk. Birbirimizi bu alan anlamda hem tanımak hem de yapılan çalışmalar çerçevesinde geleceğe bir projeksiyon tutmak adına çok güzel bir iki gün geçirdiğimiz kanaatindeyim. Bu tip çalışmalar benim naçizane değerlendirmemle aslında tarihi süreç içerisindeki Türk dilinin hareket kabiliyetini birer fotoğrafa, birer kıymetli resme dönüştürme olarak gördüğümü ifade etmeliyim. Bu resimlerden de yola çıkmak suretiyle yeni tanışıklıklar, yeni sizlerin de takdir ettiğiniz gibi ilham kaynaklarıyla geleceğe dönük çok daha geniş çaplı, çok daha güzel çalışmalara dönüşeceğine inanıyorum. O yüzden de burada emeği olan, katılım gösteren, gerek dinleyici, gerek soru cevap bölümünde katkılarıyla, değerlendirmeleriyle programımızı şereflendiren her hocamıza teker teker teşekkür etmek istiyorum. İnşallah bundan sonraki süre zarfında da yine bu tarz çalışmaları belki yarı hibrit olarak ileriye doğru Türkistan merkezli ya da Giresun merkezli devam ettirmenin de önemli ve kıymetli değer olduğu kanaatindeyim. Bütün katılımcılara, başta başkanımız olmak üzere çok çok teşekkür ediyor, saygı ve hürmetlerimi arz ediyorum.
Çok teşekkür ederim Kenan Semiz hocam değerli katkılarınız için. Bilgehan Atsız Gökdağ hocam herhalde şu an göremiyorum.
Evet. Yaşar Hocam, siz de düzenleme kurulu üyesi olarak değerlendirmede bulunur musunuz? Buyurun hocam.
Teşekkür ederim hocam. Öncelikle sizlere tabii ki teşekkür ediyorum. Doçent Doktor Abdülkadir Öztürk, Filoloji Fakültesi Dekanı, siz değerli hocam Profesör Doktor Beyhan Keşek ve Profesör Doktor Hakan Özdemir, Türk Dili Edebiyatı Bölüm Başkanı. Bu sempozyumun düzenlenmesinde öncü oldunuz. Sağ olun, var olun. Tabii uzaktan sempozyum düzenlemenin bir takım sorunlarıyla, haliyle teknik sorunlarla karşılaştık. İlerleyen dönemlerde belki Kazakistan'la yapılan ortaklıklar neticesinde bu sempozyum yüz yüze olarak devam ettirilebilir. Vahit Hocam'ın da buyurduğu üzere belki Türkistan'da dil, edebiyat, bilgi şölenleri düzenlenebilir. Bizim açımızdan faydalı geçtiğini düşünüyorum. Elbette ki hatalar, teknik hatalar, aksaklıklar olacaktır. Fakat bunlar da maruz görüle diyerek tekrar teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Ben teşekkür ederim hocam. Tanju Seyhan hocamız var. Söz almak ister, bir şey, katkıda bulunmak ister acaba? Buyurun Tanju.
Merhaba, bize 2 gündür güzel bir bilgi şöleni yaşattınız. Çevrim içi olması da ayrıca bence güzel, ulaşamama gibi problemleri ortadan kaldırıyor eğitim öğretim döneminde. İlgi çekici konulara dem vuruldu. Gerek Kazakistan'dan gerek Özbekistan'dan olsun farklı açılardan bakışla bence son derece güzel bir sempozyumdu. Öyle sanıyorum ki davet yoluyla bu sempozyum düzenlendi. Konusuyla ilgili kişiler çağrılmış. Dolayısıyla da her bir konu derinlemesine araştırılmış. Umarım daha da geliştirilir bu yöndeki çalışmalarınız. Çok teşekkür ederim tekrar. İyi günler dilerim.
Ben teşekkür ederim Sayın Hocam değerli katkılarınız için. Söz almak isteyen hocalarımız varsa şu an yok herhalde. Peki, son olarak bu sempozyumun düzenlenmesinde emeği geçen başta siz değerli bilim insanlarına, katılımcılara en içten teşekkürlerimi sunmak isterim. Bilimsel ve kültürel birikimimizi daha ileriye taşıma yolunda büyük katkılar sunduğunuz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Her birinize minnettarım. Bu sempozyumda paylaşılan bilgiler ve kurulan yeni dostlukların gelecek çalışmalarımız için ilham kaynağı olacağına, ve daha büyük projeler için güçlü bir zemin hazırlayacağına inanıyorum. Tekrar katılımlarınız için, katkılarınız için ve değerli çalışmalarınız için her birinize teşekkür eder. Başarılarınızın devamını dilerim. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Sağ olun efendim.